Merhaba Mustafa. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Dur atlama. Çok gençsin. Kıyma kendine. Bir kuş var ağaçta.
Sevda kuşu.
<laughs> Ebabil kuşu gibi bir öt bakayım diyor ya. Afiyet olsun. Hanımlar afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Ritim tutun bari be. Bari ritim tut. Onu verememiştim. Ece gel kız. Ben anne Allah aşkına. Bizim ayrı oynayalım.
Şşt, kız, fıstık. Güzel gözlü kız. Şşt, bana bak bana. Merhaba. Üfle Tahir abi üfle. Üfle üfle. <laughs> Hey bana bakın. Reis kolay gelsin. Ay maşallah. İşte muhteşem İmircikli zekası. İmircikli zekası. <laughs> Hacım merhaba. Merhaba Özer.
Biraz da sen tut.
Beni çekmeyin bunu abi. Ya oğlum video atsana.
Sen başkanın oğlusun, seni çok çekeyim dur. <laughs>
Taşı oraya koysun. Evet,
He?
Millet acıkmadı şimdi boşa gider diye şey yapmıyorum abi. Yok.
Ha tam.
Acıkmadı millet daha ya.
Bu da benim eniştem ha.
Acıktın mı?
evet dostlar, bir o da Deniz şey kalsana. O kızın onunla bir güzel yapıyor. Zaten bir ağa varmış. Dostlar, biliyorsunuz değil mi? Böyle kuralımızdan falan da ona gidersiniz. Kendi kuralımızı tabii ki. Mesela biliyorsunuz köy ağaları falan var değil mi?
<laughs>
Gelenler yani ağa diyorlar. Köy ağası ama ismi çok bahsetmiyor.
Gel gel. Bunlar da benim fıstık yeğenimle aslan yeğenim. <laughs>
Ya ağam diyor, senin ismin sen çekmiş ya, sen çok bahsetmişsin var. Ben çok unutmuşsun. Tamam o zaman ne yapalım?
Gel. Bu da benim ablamla oğlum.
Şimdi diyor, ya ağam diyor,
<laughs>
Çekiyor mu?
senin ismin Kurtoğlu olsun.
Kamerayı alıyor.
Demiş valla doğru demişsin yani.
İlayda.
Kurtoğlu.
Oğuz.
O zaman ne yapalım? Bütün kasaba yine ondan sonra ağamızın ismi Kurtoğlu.
Aybars. Heh.
Bak bak çarpar bak bak bak.
Buna gidiyor tabii ki bizim esnafa soruyor.
Aybars, Aybars buraya bak.
Esnafın ondan sonra
Aybars.
Hop.
ağamızın ismi Kurtoğlu. Dağıtım dağıtım tamam mı? Tamam. Geldi. Hele atımı getirin diyor. Atıyor böyle gidiyor. Birinci esnafa soruyor, diyor ki oğlum benim ismim ne diyor? Ağam ne diyor? Kurtoğlu. Ağa
Nazım abi kolay gelsin.
İkinci esnafa gidiyor. O da aynı.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Benim ismim ne diyor? Ya bilmez mi ağam diyor. Kurtoğlu.
Devam biz kayda devam.
Diyor. İkinci esnafa gidiyor. İkinci esnaf da kekeçmiş.
Akşam olmasa da en kısa sürede komple.
Oğlum benim ismim ne demiş? Diyor ki ya ağam diyor, biliyorum diyor. Bilmem şurada da söyleyeceğim diyor. Ya diyor söylesene diyor. Ya ağam diyor, sen bir hayvan olursun ama o hayvan aklıma gelmedi diyor. Tabii kekeç ne yapalım işte. Oluyor işte öyle şey.
Afiyet olsun hanımlar.
Ya ne yaptın lan diyor. Kusura bakma, biraz yardım edin, canım özür dilerim yani.
Bereketli olsun.
Bir de eski dostum diyor tabii, sorun yok.
Evet tabii ki sorun diyoruz.
Tamam abi gelirim. Şöyle plakaları milakaları alıyoruz yani ha. <laughs>
Sana Bahçeşehir Belediyesi baksın abi.
Zaten kadroyu oraya atacağız böyle giderse. Bu adam utanıyor mu kayıta çıkmaya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana Bahçeşehir Belediyesi baksın abi.
Zaten kaydı dedim oraya atacağız böyle giderse.
Bunu tanıyor musun? Plakasını aldım ben.
Bakayım zoom yapayım belki o zaman tanır. Yok. Tanıyamadım. Kim nerede?
Ömür'ün kardeşi. Olmaz olsun.
Ömür Korkmaz'ın.
He.
İsim neydi?
Serdar.
Serdar. İstanbul hatırası o zaman. Değil mi? İmircik'te mi doğdun İstanbul'da mı?
İmircik'te. İmircik'te.
Allah'ım.
Ben de Marta'lıyım.
<laughs> La uşağım. Ayaz. Hamami ha ha uşak ha ha. Hey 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 hey. Akşam görürüm ben sizi Feste oynarken.
Çok yaşadın deli kız, düşün gidiyorlara, ağlayıp sızlayarak, şimdi çamura yapar. Çok yaşadın deli kız, düşün gidiyorlara, ağlayıp sızlayarak.
Adamın hası.
Acı mı tatlı mı?
<laughs>
Yok lan sos.
Bu kayıtları alayım senden daha sonra.
Olur, Face'e koyarım. İstersen kırpar.
O kadar uzunu nereye koyuyorsun? Uzun değil mi sonuçta?
Komple baştan. Kısa kısa koyarım.
Senin laftan anlamaz.
La şaka.
Çok yaşadın deli kız, düşün gidiyorlara, ağlayıp sızlayarak, şimdi çamurla yapma, ağlayıp sızlayarak, şimdi çamurla yapma, ağlayıp
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Ay maşallah, ay maşallah. Hızlısınız siz ya. <laughs> Profesyonel mangalcı adam ya.
Sen gez dolan, bizim yanımıza uğra.
Geri dönerken bir daha sizdeyim.
Yemeğe gel, yemeğe.
Eyvallah abi. Selamünaleyküm. Salla salla ha. <laughs> Salla. <laughs> Nenni de söyle nenni. Öyle kuru kuru sallamayla olmaz. Ha, bisiklet bu yakışıklıya mı çıktı? Ay maşallah. <laughs> Bereketli olsun.
Eyvallah.
Nasılsınız?
İyi şans, ne haber?
İyi öyle
Çekimin bitince gel yiyelim.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Kim o? Yılmaz.
Ya işten geldi.
Aa,
Uyumadı, soğuk geçmesin.
İşte İmircikli aklı. <laughs> Ne güzel. Aa, bu işin en güzeliymiş ha. Vallahi bu işin en güzeliymiş. Odunu, kömürü, tozu. Değil mi? Doğru vallahi. Bim'de gördüm ben bundan da.
Güzel ya bu.
Vallahi. Bereketli olsun.
Millette keşkek şeyi var demek.
Evet efendim, cenaze varmış. 5-10 dakika sonra devam edeceğiz.
Gel gel.
Cenaze mi dedi?
He? Sen ne yapıyorsun? Gelsene.
Çekiyorum. Yelle. Erdinç Efendi.
Şimdi derneğe şey yap.
Verdin bizi dumana. Tamam çok yelleme ya, yakma. Kısık ateşte pişsin yavaş yavaş. Hadi kolay gelsin.
Koy koy.
Merhaba arkadaş, merhaba.
Şöyle seni yan çevireyim. Sen yan dönmeyeceksin, ben çevireyim. <laughs> Kolay gelsin, afiyet olsun. Yarasın abi. Yenge, nasılsın? Şöyle bir yan yana durun, bir görüntü alayım şöyle ya.
İyi bak.
Ay maşallah.
Yan yana çek ha böyle.
Ah.
Bak orayı da çek, orada ihtiyarları da çek bak.
<laughs> Hep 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 çekerek gidiyorum.
Amcalar. Bak torunları, yeğenleri yanına gelmiş hazır.
Ay maşallah, ay maşallah. Abla kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle. Çekiyorum, yakışıklı çekiyorum.
Bak yakışıklı çekiyor.
Ah.
Poz veriyor sana bak.
Ay maşallah. Merhaba bacım.
Televizyona çıkacağız şimdi. Televizyona vereceğiz. Meşhur oldular değil mi?
<laughs>
Ya ben diyeceğim, belki ben de bizim köylü, kendini tanıtma, tanıyamadım.
Kim? Ben Pakize'nin oğluyum. Şenol. Ufak. Ali'nin bir ufağı. Ali'nin bir ufağı.
Şenol senden de gazeteci mi?
Ya gazetecilikte ne işi var ben?
Spiker bu, spiker.
He.
Senin hanım?
Gördüğüm güzellikleri çekiyorum böyle. Baksana ne güzel.
Çekti mi şimdi?
Merhaba.
İyi çıktı mı?
Bakayım. Anam fena iyi.
Bakayım.
<laughs> Şimdi nasıl göstereyim? Geri dönmem lazım. Daha zor. Hadi görüşürüz. Şöyle bir tur yapayım. He? Ne? Ha, sansür mü uyguluyorsun sen? Aynen. Ha, kameranın önünü kapat. <laughs> Afiyet olsun.
Evet, seni çek.
Ya kısım kısım olabilir. Öyle her görüntüyü değil de. Şöyle bazı kısımlar.
Samet! Kübra binsin. Bak diyor ki.
Aha yakaladım. Avukat mı avukat ne oldu? Hayırdır ne iş çeviriyorsun? Tarla davası mı?
Avukat olacağım.
Bu saatten sonra. Aa onu yap avukat.
Niye durdun oynamaya? Cenaze varmış.
Kim?
Cenaze varmış bilmiyorum. Cenaze varmış.
Ya mahsus
Abi canlı yayınsa çek.
Burada cenazenin ne işi var?
Kara haber gibi doldunuz buraya ya.
Abi hangi
Gidin Allah'ınızı severseniz ya cenaze menaze.